Zamanın taşlara mühürlendiği yerdesin. Mardin'in kalbinde, Mezopotamya'ya nazır bir bilgelik kapısı, Zinciriye Medresesi. 1385 yılında Artuklu Sultanı Melik Necmeddin İsa'nın emriyle zamanın durduğu bu taş duvarlar örüldü. Kesme taşlarla inşa edilen yapı, döneminin ilim ve irfan merkezlerinden biri oldu. Üç avlulu tasarımı, yüksek kemerli kapıları ve iki kubbeli mescidiyle sanki gökyüzüne açılan bir dua gibi yükselir. İnce taş işçiliğiyle bezenmiş pencereleri ve süslemeleri, geçmişin sessiz yankılarını fısıldar. Medrese sadece bir eğitim yuvası değil, aynı zamanda sultanların son sığınağı, alimlerin mekanıydı. Bugün Zinciriye Medresesi geçmişle bugünü buluşturuyor. Mahmut Orhan'ın Six Days şarkısına ruh katan manzarasıyla, taşın sessizliğinden müziğin büyüsüne uzanan bir köprü kuruyor. Yapılış yılı 1385, Artuklu Sultanı Melik Necmeddin İsa tarafından yaptırılmıştır. Mimari özellikleri, kesme taş mimarisi, üç avlulu yapı düzeni, çift kubbeli mescit, yüksek kemerli anıtsal giriş kapısı ve Mezopotamya'ya bakan teras ve geniş pencereler yer almaktadır. Sultan Melik Necmeddin İsa, bir dönem burada zorla tutulmuş sonra affedilmiştir. Mahmut Orhan'ın Six Days klibinde medresenin özellikle gece ışıklandırmaları ve teras kısmı kullanılmıştır. Halk arasında Zinciriye Medresesi diye de anılan Sultan İsa Medresesi, doğu ve batı uçlarındaki dilimli kubbeleri ve doğu tarafına rastlayan yüksek anıtsal portali ile çok uzaklardan bile dikkati çeker. Dikdörtgen ve geniş bir alanı kaplamakta olan yapı, iki kat üzerinde avlu, cami, türbe ve çeşitli ek mekanlardan meydana gelir. Portalden girince yıldız tonozla örtülü bir bölüme çıkılır. Batısında ise cami ile birlikte avluya açılan bir koridor vardır. Koridorun güneyindeki cami mekanının ortasında mukarnaslı tromplu bir kubbe yer alır. Mihrabın etrafı kakma motiflerle işlenmiştir. Minber kesme taştan yapılmıştır. Avlunun batısındaki eyvandan ise türbe olduğu anlaşılan ve kubbe ile örtülü mekana geçilir. Üst kat daha çok küçük oda mekanlarından oluşmaktadır. Bunlar bir zamanlar medresede okuyan kişilerin odacıklarıdır. Burada her taş bir hikaye anlatır. Her nefes bin yıllık duaların yankısıdır. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu ve bunun benzeri videolar için beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.